Arkadaşlar evet herkese merhaba arkadaşlar. Ben Leqend Gaming'den Hüseyin.
Ben de Savaş.
Leqend Gaming'in yeni bir bölümünde hep birlikte beraberiz. Al sana et atıyorum.
Al et, et. Al.
Attım.
Bunlar benim etim.
Evet, şimdi mağaraya gidiyoruz. Gel.
Evet arkadaşlar, size bir şey anlatacağım. Çok komik. Yok, çok komik.
Evet, anlat hadi.
Çok güzel bir şey. Mikrofonu yaklaşacağım yani.
Anlat hadi.
Anlatıyorum şimdi. İşte ben Minecraft'ta takılıyorum.
Al sana torç atacağım, al. Al sana torç atacağım.
Ver. Ben Minecraft'ta takılıyordum işte, böyle geziyordum, oyun oynuyordum. Kendi başıma mutlu Minecraft Hexxit'te. Önüme bir şey kulübe çıktı. Girdim kulübeye, baktım güzelim bir ev aldım. Evde o işte tam bitti bu kadar. Ev buldum.
Gel şuradan kazalım.
Ağaç ev buldum hem de.
Gel şuradan kazalım. Savaş gel.
Nerede?
Gel.
Geldim.
Ben buradan, sen oradan. Abi 33'teyiz, aşağı doğru kaz. Tamam mı?
Abi inek bana.
Arkadaşlar bu arada Emerald'ı da aldık.
Bak bir
Evet.
kaçıncı kattayız? Nereden bakacağız kaçıncı katta olduğumuzu?
F3'ten Y'ye bak.
Y'ye mi?
Ha, F3'e bas, Y. Videoda mıyım ben şu an?
32, 31.
Evet.
kattayız.
Katın 10 olunca bana söyle. Tamam mı? Y 10 olunca söyle bana. Tamam mı?
Tamam, onda ne yapacağız?
Ha, Diamond Honda çıkıyordu onda. Aa, Iron buldum bu arada.
Iron pickaxe.
Bak eskiden de oynadığımız gibi 6 tane diamond bulana kadar diamondları harcamıyoruz. Tamam.
6 diamond bulduktan sonra kendimiz... Bak ben bir de 6 diamond'da lava atlamam.
Ne?
6 diamond'da lava atlamıştım ya.
Sakın bir daha yapma onu. Ha, anlat oğlum. Kulübe çıktı falan diyordun.
Kulübe çıktı işte. Kulübeye ev yaptım. Kulübe benim oldu.
Bu mu?
Bu. 16.
Koordinatın kaç?
kattayım.
Koordinatın kaç?
Amica. Ne yapacaksın lan koordinatını? Gelip bakacağım mı?
La diamond arayacağız işte.
Ben mi daha şeyinci kattayım.
Ben 9'dayım, arıyorum diamond'ı ve kömür buldum.
Ben 14'teyim, 13'e indim.
Abi süreyi başlatmayı unuttum.
Bir şey olmaz lan. Camtasia Stüdyo'da gözüküyor. İndim abi ona.
Görünmüyor bende. Bende görünmüyor.
Hatta 9'a ineyim.
Tamam, sağ ve sola doğru kazmaya başla.
Fazla elma kötülük getirmez.
Elma mı?
Bir site al.
Sende elma mı var?
Evet, site al.
Ne kadar ballı bu çocuksun ya.
Evet, bir tane bir şey yazdım, herkes görsün beyler. <laughs>
Minik minik yükü fermuara sıkıştı. Ne diyorsun lan sen? Oğlum kafadan sıkıp sıkıp durma. Ve evet, pickaxe'im kırıldı diyebilirim.
Demir pickaxe'in.
Hayır.
Ben demir pickaxe kullanıyorum.
Evet, şu an bende.
Abi 8. kattayım.
Ben 9'dayım ve hiçbir şey çıkmadı. Demir ve kömürden başka.
Ben bir... Aa, zümrüt. Emerald.
Emerald'ı severim. Ama köy bulmamız lazım, biliyorsun değil mi?
Emerald deyince hemen köy geldi. Niye? Köyde emerald satıyor ya bebeler.
Köyde emerald mı satıyorlar?
Evet.
La ticaret yapılır köyde, akıllı.
Tam ne fark ediyor?
Ne kadar akıllı bir çocuksun sen.
Adam mısın lan sen? Ne adam mısın sen?
Aslansın sen, kaplansın sen. Kankam bizi kaçsana.
Ne böyle oluyor? Ben birinci kata iniyorum ule.
Ha, inen inen. Bedrock çıksın da karşına.
Lütfen Türkçe kullanalım. Türkçe konuşalım. Aa, bedrock çıktı.
<laughs> Bir de dişçi konuşalım diyor lan. Kaç tane elmas diyorum. Demirim var. Iron.
Hiç yok. Hiç yok.
İşte ne kadar sefilsin sen.
Hiç. 4. Dördüncü kattayım.
Ben de 7.
İkinci kattayım.
Bire inemezsin.
İnemiyorum çünkü bedrocklar var.
Evet. Lan sakın sıkışma. Sakın sıkışma.
Oo!
Ne oldu, öldün mü?
Ay, burada bolluk var. Her şey burada var.
Ne?
Aa, burada bir sürü bir şey var.
Elmas var mı?
Ha, kızıl taş var. Kızıl taş var.
Mağaraya mı düştün?
Hayır.
E nasıl buldun lan?
Kazarken çıktı. Kazarken çıktı.
Ha. Abi bana niye hiçbir şey İyi kal o zaman.
Abi lav sesi geliyor.
Benim oyunum sesi fullde, niye hiç ses çıkmıyor? Aa, Bedrock. Ben niye aşağı kazıyorum? Ve var ya, Bedrock'un orada çıkma ihtimali sıfır mı Diamond'ın?
İndim lan, birinci kata indim. Vallahi birinci kata indim.
Ben de 2'deyim. İnemiyorum. Al, ben de birinci kata indim.
Bana acil kazma getir.
Ben de birinci kata indim.
Bana kazma getir acilen.
Ben de diyor ki. Ulan çok fakiriz lan.
Abi ne yapalım? Tepemden şey sesleri geliyor. Lav.
Bana <clears throat> elmas lazım.
Sana ne lazım biliyor musun?
Abi 15 dakika falan oldu galiba.
Vurdu, kapat.
Ha, kapatalım mı videoyu? Aha. Al sana redstone. Abi redstone bunda hiçbir işe yaramıyor ha.
Resmen.
Modlu da ama çok fazla.
Geliyor lan.
Yok lan oğlum, anca obsidyen yapamam. Bir de piston. Başka ne işe yarıyor?
Salak çocuk.
Başka ne yapacaksın oğlum bunda? Devreme generator falan yapamazsın ki. Bitireyim mi videoyu?
Şakir pezevenk. Bitirme. Eve çık öyle bitir.
Tamam, geliyorum hadi eve.
VS yapalım mı lan?
RS ne?
Evet.
Ve ben kayboldum.
Ben hiç kaybolmadım.
RS.
Ha.
Tamam buldum.
A. A. A.
RS ne demek?
Oğlum düello.
Ha. Yok.
Senin arkandan geliyorum.
Hayır.
Geliyorum. Ah!
O yapma. Yapma.
Korktum lan. Oğlum Herobrine sandım. Niye mal gibi çıkıp duruyor?
<laughs> Oğlum benim skinim Herobrine'e benzemiyor ki.
Benziyor lan. Gözüm beyazlaşıyor bende.
Herobrine oluşturak mı la?
Ha?
Evet çık.
<laughs> Sonra ölelim. <clears throat> Abi çıkamıyorum. Ha. Tamam, mod da çekeceğim ben. Mutlu ana.
Çıktım.
25 tane demir varmış la bende.
Bir şey diyeceğim, ben video çekeceğim mi?
Hı? Oğlum sen kendi videolarını çekersin.
Tamam hadi gel. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik.
Bir videonun daha sonuna geldik.
Abone olmayı unutmayın ve beğenmeyi de unutmayın. Arkadaşlarınızı videomuzu izlemeye çağırın. Evet, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz.
<laughs>
İyi oyunlar, iyi elmaslar.
İyi günler. Dur. Ya yapma, vurma bak Savaş. Vurma.
Ama zaten bitiriyoruz.
Ya öleceğim zaten, 3 canım var, öleceğim.
Tamam kapat bunları hep medya yere.
Neyse. İyi akşamlar arkadaşlar.